Merhaba çocuklar, ondalık gösterimlerin çözümlenmesi konu başlığını işleyeceğiz sizlerle birlikte. Çözümleme bir sayının rakamlarının basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazılmasıdır. O zaman bir sayının rakamlarının basamak değerlerine bakalım. Örneğin A, B, C, D, E, F şeklinde harflendirilen bir sayım olsun. Buradaki basamağım birler basamağı, buradaki basamağım onlar basamağı, buradaki basamağım yüzler basamağı olacaktır. Burası tam kısım olarak isimlendirilir. Buradaki basamağım onda birler, onda birler basamağı. Buradaki basamağım yüzde birler basamağı. Buradaki basamağım ise binde birler basamağı olacaktır. Buradakiler basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazılır demiş. Buradaki sayımın basamak değeri 100 ile çarpılır. Bunun 10, bunun 1, bunun 0,1, bunun 0,01, binde birler basamağının ise 0,001 ile çarpılmalıdır. Şimdi burada bir tane sayı vermiş, 685,79 sayısı. Bunu çözümlerken yüzler basamağım olduğu için 100 ile çarpmış 6'yı, artı demiş. 8'i onlar basamağı olduğu için 10 ile çarptı, artı dedi. 5 birler basamağı olduğu için 1 ile çarptı. Artı devam ediyor. 7 onda birler basamağı olduğu için onda 1 ile çarptı. 9 yüzde birler basamağı olduğu için yüzde 1 ile çarptı şeklinde yazılır demişiz. Çözümleme yaparken her rakam bulunduğu basamak değeriyle çarpılır ve elde edilen sayılar toplanır. Az önce de örneğimizde bunu gösterdik. Tam kısım, ondalık kısım. Sayının daha büyük ya da daha küçük olması durumunda tablo bunlar genişletilebilir. Binler basamağı, on binler basamağı ya da on binde birler basamağı, yüz binde birler basamağı şeklinde büyütülebilir. Şimdi baktığımda yine tekrar edelim. Birler basamağı için 10 üzeri 0 ile çarparım bir sayımı. Onlar basamağım için 10 üzeri 1 ile yani 10 ile. Yüzler basamağım için 10 üzeri 2 yani 100 ile çarparım. Onda birler basamağım için 0,1 yazmıştık az önce. Yani 10 üzeri eksi 1. Yüzde birler basamağım için 0,01 demiştim. Yani 10 üzeri eksi 2. Binde birler basamağım için ise 0,001 demiştim. Yani 10 üzeri eksi 3 olacaktır. Herhangi bir sayı yazdığımızda Şöyle bir sayımız olsun. Bu sayıyı yazdığımızda nasıl çözümleriz? Birlikte yazalım. Yüzler basamağım 4 çarpı 10 üzeri 2 artı onlar basamağım olduğu için 3 çarpı 10 üzeri 1'i aldım. Artı birler basamağım yani 2 çarpı 10 üzeri 0. Onda birler basamağım yani 1 çarpı 10 üzeri eksi 1. Yüzde birler basamağım yani 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı binde birler basamağım yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 şeklinde yazmamız gerekir. Örneğimize bakalım. 64,03 sayısını onun kuvvetlerini kullanarak çözümleyelim demiş. 6 onlar basamağı, o yüzden 10 ile çarptı. 4 birler basamağı, bu yüzden 4 ile çarptı. 0'ı hiç çarpmıyoruz bile. Çünkü çarptığımız zaman zaten 0 yok eden bir elemandı. Yok eden bir sayıydı. O yüzden onu yazmamıza gerek duymuyoruz. 3 burada yüzde birler basamağı. O yüzden onu %1 ile çarptı. Şimdi az önceki gösterimimiz şeklinde çözümleme yapmış. Onlar basamağını 10 üzeri 1 ile, birler basamağını 10 üzeri 0 ile, yüzde birler basamağını da 10 üzeri eksi 2 ile çarparak çözümlememizi bu şekilde yazmışız. Bu örneğimizde biz yapalım. 273,98 sayısını onun kuvvetlerini kullanarak çözümleyelim demişiz. Yüzler basamağı için 2 çarpı 10 üzeri 2 artı onlar basamağımız için 7 çarpı 10 üzeri 1 artı birler basamağımız için 3 çarpı 10 üzeri 0 yazdık. Tam kısmımız bitti. Şimdi geldik ondalık kısmına. Onda birler basamağım için 9 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı yüzde birler basamağım için 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 olarak yazdığımda sayımı çözümlemiş oldum. Bir diğer örneğimiz 71,14 sayısının çözümlenmesi. Hemen 71,14 sayısını çözümleyelim. Onlar basamağım olduğu için 7 çarpı 10 üzeri 1 artı birler basamağım olduğu için 1 çarpı 10 üzeri 0. Hatta direkt bunu 1 diye yazabiliriz. Pardon, 10 üzeri 0 diye yazabiliriz. Bir etkisiz bir elemandır çünkü. Artı onda birler basamağım için yine 10 üzeri eksi 1 diye direkt yazabilirim. Artı yüzde birler basamağım için 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 şeklinde yazmış oldum. 7 çarpı 10 üzeri x 7 çarpı 10 üzeri 1'e eşittir. O zaman x eşittir 1'dir derim. 10 üzeri y 10 üzeri 0'a, o yüzden y eşittir 0'dır. 10 üzeri z 10 üzeri eksi 1 fark etmez. Y de eksi 1 olabilir ama z eşittir eksi 1 diyelim sıralamayla gittiğimizi varsayarsak.
4 çarpı 10 üzeri k, 4 çarpı 10 üzeri eksi 2'ye eşit. Yani k eşittir eksi 2 olarak bulmuş oldum. Bu dördünün toplamını istiyor benden. Yani 1 artı 0 artı eksi 1 artı eksi 2. Bu ikisi sadeleşir. O yüzden cevabımız eksi 2 olacaktır. Bir diğer örneğimiz aşağıda verilen sayıları onun kuvvetleri cinsinden çözümleyelim demiş. Burada 0, 0, 0 yani 0,007. Burası onda birlerdi. Burası yüzde birler. Burası da binde birler basamağıydı. Yani 7 çarpı 10 üzeri eksi 3 yazmamız yeterlidir. 12,9875 tam kısımdan başlıyorum öncelikle. 10 üzeri 1 artı birler basamağım için 2 çarpı 10 üzeri 0 artı, şimdi ondalık kısmıma geçtim. Onda birler için 9 çarpı 10 üzeri eksi 1 devam ediyorum. 8 çarpı 10 üzeri eksi 2, 7 çarpı 10 üzeri eksi 3 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 olacaktır. Bir diğer sayımızın tam kısmına bakalım. Burası binler basamağı 10 üzeri 3 olur. Artı 4 çarpı 10 üzeri 2 artı onlar basamağını yazmamıza gerek yok çünkü 0 var. 3 çarpı 10 üzeri 0 olacaktır. Artı buradaki 0 yazılmaya da bilirdi. Yazılması da önemli değil. Burada onda birler basamağım var. Yani 7 çarpı 10 üzeri eksi 1 olacaktır. Bir diğerine bakalım. 0 yine yazılmıyor. Burası ama ondalık kısım olduğu için 7 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 şeklinde yazıyoruz. Bir diğer sayımızda tam kısmımız için 10 üzeri 2 artı onlar basamağını yazmama gerek yok. 3 çarpı 10 üzeri 0 dedim. Onda birler de 0 olduğu için yazmıyorum. Yüzde birleri yazıyorum. 7 çarpı 10 üzeri eksi 2 şeklinde. Bir diğer sayımıza bakalım. Tam kısmı 24 yani 2 çarpı 10 üzeri 1 artı 4 çarpı 10 üzeri 0'dır. Artı ondalık kısmına bakacak olursak 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 olacaktır. Örneğimizi burada bitirdik. Bir diğer örneğimiz aşağıda çözümlenmiş hali verilen sayıları bulalım demiş. Hemen bakıyorum basamaklarıma. Onlar, birler yani tam kısmım 86. Hepsi için tam kısmını yazmayayım öncelikle. Şimdi bu soruyu bitirelim. Virgül dedim. Ondalık kısmında sadece burası var. O da onda birler basamağı. Yani direkt 86,4 olacaktır sayımız. Bir diğer sayımıza geçtim. Onda birler, yüzde birler, binde birler. O zaman tam kısmı 0.
Devamında da 753 şeklinde, yani 0,753 şeklinde sayımızı oluşturmuş oluruz. Yüzler, onlar, birler, yani tam kısmım 923. Burası da yüzde birler. O zaman onda birler basamağım 0, yüzde birler basamağım da 5 olarak yazılmış olur. Onlar, birler, yani tam kısmım 64. Onda birler, yüzde birler, yani ondalık kısmımda 27 olarak yazılmış olur. 64,27'dir sayımız. Örnek sorumuza bakalım. 84,617 eşitliğini göre A artı B artı C artı D artı E toplamı demiş. Burada bir çözümleme görüyorum zaten. Tam kısmım onlar basamağım, birler basamağım. Burası onlar basamağı olacağı için A eşittir 1'dir. Burası birler basamağı olacağı için B eşittir 0'dır. Tam kısmımızı yazdık. Ondalık kısmımızda onda birler var. C eşittir eksi 1. Yüzde birler var. D eşittir eksi 2. Bir de binde birler var. E eşittir eksi 3 olur. Bunları toplarsak eksi 1, eksi 2, eksi 3 dersek bunlar birbirini sadeleştirir. Cevabımız eksi 5 olarak bulunmuş olur. Yani bu sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. Bir diğer sorumuz. Burada da bir sayı verilmiş, bilinmeyen x ve y var ve çözümlenmesi tam olarak verilmiş. O zaman bu çözümlenmeden yola çıkarak sayı bulalım. Sonrasında x, y'yi yazarız. Eşitliğine göre x artı y kaçtır diye bize sormuş. Yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı, yani tam kısmım 725. Virgül. Burası da yüzde birler basamağı, yani onda birler basamağım 0, yüzde birler basamağım da burada görünmeyen etkisiz 1. O halde x eşittir 7, y eşittir 1 olacaktır. Yani 7 artı 1'den bizim bu soru için cevabımız 8'dir. O halde doğru cevap şıkkımız B şıkkıdır. Bir diğer sorumuz, çözümlenmiş şekli 10 üzeri 3 artı 10 üzeri eksi 3 olan sayının ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. 10 üzeri 0 birler basamağıydı. 10 üzeri 1 onlar, 10 üzeri 2 yüzler, 10 üzeri 3 de binler. Yani 1000'dir tam kısmımız. Hepsinde 1000 olduğunu zaten görüyoruz.
Virgül ondalık kısmında da 10 üzeri eksi 1 onda 1'de, 10 üzeri eksi 2 yüzde 1, 10 üzeri eksi 3 binde 1. Yani 0, 0, 1 olmalıdır. Bu soru için doğru cevabımız B şıkkıdır. Bir diğer sorumuz, çözümlenmiş hali verilen ondalık sayının onlar basamağının sayı değeri ile yüzde birler basamağının sayı değeri toplamı kaçtır? Öncelikle sayımızı bulalım. Yüzler basamağı, onlar basamağı yani 630 benim tam kısmım. Çünkü birler basamağını yazmamış. Onda birler, yüzde birler yani 630,24 dedik. Onlar basamağının sayı değeri yani 3. Yüzde birler basamağının sayı değeri yani 4. Toplamını sormuş. O halde 3 artı 4'ten sorunun cevabı 7'dir. Yani bu soru için doğru cevabımız C şıkkıdır. Dersimiz burada bitti çocuklar. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.